Devam ediyor. Bu istikrar devam edecek mi? Ne bekleyeceğiz sizden? Sen ne bekliyorsun Ali'den ve takımından?
Şöyle, bu, e, sezona tabii ki şampiyonluk mottosuyla çıkıyoruz. Umarız ki her şey umduğumuz gibi gider. E, bir sıkıntı yaşamadan güzel bir sezon geçiririz Yiğit.
Başarılar diliyorum. Sayın Kaymakam Bey'in startı veriyor Sayın Nurullah Kaya. Efendim, hızlı bir şekilde gönderiyoruz. Son on saniye. Hep beraber sayıyoruz. Bir de başarılar Ali Türkan ve Oytun Albayrak ikilisi. Özdemir Ertuğrul ikilisini başarılar diliyoruz. İki bir başarılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güvenliği altında start alıyor Burak. Şimdi de İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Selçuk Özdemir'i davet ediyorum efendim. Uğur Soylu ve Şener. Bir de başarılar Uğur Soylu ve Şener Günay'a da. Startına geliyor. Burada her şeyin sorumlusu, her şeyi kontrol eden o. Bir dişçi, bir diş hekimi Özgür Yiğit ve kopilotu Mutlu Güler start alıyor. Aynı zamanda bir de takım sahibi oldular. Genç Kerem Kazaz onların pilotajında, onların desteğiyle yarışıyor. Hem